Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Selma.
Ben Damla.
Hoş geldiniz Damla Hanım.
Hoş bulduk Selma Hanım, hoş bulduk.
Damla Hanım, sohbetimize başlarken Damla Makar kimdir desem ve sizi sizden dinlesem kısaca neler söylersiniz?
<chuckles> Tabii ki. Ben Damla, dediğim gibi Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Şu anda, e, çeşitli televizyon projeleri ve film haricinde de Değirmen adlı oyunda oynuyorum ve aynı zamanda da bir çocuk tiyatrosu sürecine girmiş bulunmaktayım. Mesleğimi elimden geldiğince aktif bir şekilde yapmaya çalışıyorum.
Evet, yoğun bir program ama bence keyifli gözüküyor. Yeni sezon sizin için kolaylıklar şimdiden.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ee, seyircisi de bol olsun.
Yani sağ olun.
<laughs>
Yani devamında da hani konuşacağımız için daha, e, çok uzun tutmak istemedim bu kısmı.
Tabii ki, evet, evet. Zaten sorularla detaylandıracağız.
<chuckles>
Girizgah gayet kafi. Ben biraz eskiye gidelim istiyorum, Bilkent'in de evveline. bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da doğdunuz.
Hı hı.
Evet, arkeoloji okumak için Ankara'ya geldiniz. Ve pek çok tiyatro insanı gibi asıl istediğiniz şey uğruna mevcut kazanımlardan vazgeçip yeni bir sayfayla Bilkent Tiyatro bölümüne başladınız. Bu uğurdaki dönüm noktasını, o karar anını konuşarak başlayalım istiyorum.
Tabii ki, tabii ki. Gerçekten yeni bir sayfa oldu dediğiniz gibi. Ee, şöyle, Ankara'ya ben liseden beri, e, yani liseden beri Ankara'dayım.
Hmm.
Lise öğrenimimi Ankara'da tamamladım. E, tabii çocukluğumdan beri başlayan tiyatro arzum lise yıllarımda da, e, devam etti. Fakat etrafımda bir üniversite sınavı telaşı yaşanıyordu o sıra. Ee, ve ben de sınavlara çalıştım, üniversite sınavlarına ve arkeoloji bölümünü kazandım Hacettepe Üniversitesi'nde ve kendime bir zaman tanıdım. Ee, ve lisans üçe kadar da okudum. İyi ki de okumuşum arkeoloji bölümünde. İnanın bundan dolayı yani şöyle, hani keşke daha erken girseydim gibi bir, e, düşüncem tiyatro bölümüne olmadı kesinlikle. E, dönüm noktası dediniz, şöyle diyebilirim. Ya annem beni Londra'da bir müzikale götürdü. Bu benim için ilk ve en kıymetli dönüm noktası oldu. O müzikalden çıktığımda böyle bütün hücrelerimde böyle o uzun zamandır maruz kaldığım monoton yaşamdan sonra yeni bir heyecan hissettim. Yani benim için bir nefes oldu bu durum. Yani yıllarca meğer bilmeden içime hapsetmişim o heyecanı.
<laughs>
Ee, yani böyle yedi sekiz yaşında izlediğim opera temsillerinde salon ışıklarının alındığı andaki o adrenalin hala mevcutmuş içimde meğer. Çocukken de çok sık temsillere giderdim, çocuk oyunlarına, operalara. Ve dedim ki kendime, benim hala yetenek sınavına girme ve E, hayatıma yön verme şansım elimde. Elimden geldiğince tabii ki şartların izin verdiği kadar ama bunu hala yapabilirim ve annem bana bu konuda çok büyük destek oldu. O benim en iyi öğretmenimdir zaten.
Ne güzel.
Ve ilk adımı böylece bir attım kendi içimde karar vererek. Sonra Sayın Erhan Gökgücü ve Sayın Funda Gökgücü ile tanışmak benim en şanslı olduğum dönüm noktam oldu. Ya bambaşka bir perspektif ve estetik kattılar hayatıma. Sadece, e, yani tiyatro sınavlarına hazırlanmak değil, bu altı yedi ay süren eğitimimin, e, nasıl inanılmaz bir serüven oldu benim için. Çünkü hayata bakışım da yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Henüz daha yirmi bir yaşındaydım o sırada. Ve bu durumda, e, halen devam ediyor. E, Erhan hocamı iki bin yirmide, e, Şubat ayında evet maalesef kaybettik.
Maalesef.
Her zaman yanımdaydı. Funda hocam hala yanımda. Yani kısacası bunu söyleyebilirim size. Yani yaşamımı elimden geldiğince ben şekillendirmeliydim. Böyle bir kararla başlıyoruz o zaman. <laughs> Evet.
Evet ama ne mutlu ki çok güzel projelere denk gelmişsiniz, onu izlediğiniz o müzikal. Keza çok doğru insanlarla yollarınız kesişmiş. Bence onlar da böyle size daha da bir güven veren o uğurda bir sürece hazırlık tarafı olmuştur diyorum.
Evet, evet, evet.
Ne mutlu size.
Annem sağ olsun, evet.
<chuckles> Evet, evet.
<laughs>
Peki öğrencilik yıllarınızda böyle sınırlarınızı zorlayarak kendinizi keşfettiğiniz süreç özellikle hangi oyunla, hangi oyuna hazırlanırken oldu desem var mı böyle birkaç tane hani, e, zihninizden silinmeyen, böyle hafızanızda kalan o sürece dair neler anlatırsınız?
Vallahi Selma Hanım, e, hepsi desem <laughs> yani. Yani inanın şey diye sadece temsil olarak ayırmıyorum. Yani bir ders için veya final sınavı için arkadaşımla hazırladığım her sahnede elimizden geldiğince farklı açılardan bakıp tekrar tekrar provalar yapar. Yani belki yüz ol-, olasılık denemişken sadece birini kullanırdık ama en azından kendimizi biraz daha keşfederdik.
Hı hı.
Ya ama tabii illa spesifik olmak gerekirse benim için lisans ikide bir final sınavı için hazırladığım Elektra. Ee, evet, be-, sınırlarımın o zaman zorlandığını hissetmiştim.
Hmm.
Ee, tabii ki bu okula girme aşamasında da bir sürü, dediğim gibi Erhan Hocam ve Funda Hocam'la çok çalıştık.
Evet.
Onlar da apayrıydı ama artık okula da girmişim, tiyatro bölümündeyim.
Hı hı.
Ay çok mutluyum, ay dersler ne güzel falan derken çat diye birden Elektra'yı canlandırdığım sırada böyle bir, e, hissettim onu. Sonra da şunu anladım, yani Bir esere çalışmakla kendimi düşüncelere esir etmek arasındaki fark bana iyi bir ders oldu. Yani bunu fark etmek. Ya bu dersse, bu öğrenmiş olduğum ders sayesinde, kendi çıkarımlarım sonucunda işte bu son sınıfta Tennessee Williams'ın Küçük Tekneler için Fırtına Uyarısı'nı oynarken oradaki Violet karakterini kendime, kendimden daha emin bir şekilde, e, ele alabildim.
Evet, hepsinin kattıklarıyla zaten şu an kariyeriniz şekilleniyor bir yerde.
Tabii, tabii her gün bir şey dediğiniz gibi gitgide şekilleniyor yani her gün bir şey katılıyor tabii. Evet.
Evet, okul yıllarınızdaki süreçteki bu, o çok kültürlü deneyiminizi de biraz konuşalım istiyorum. Çünkü halihazırda oku-, oyunculuk okuduğunuz yıllarda işte Lambda'da Shakespeare Yaz Okulu'na, yine Texas Tech Üniversitesi'nde Device Theatre'a, Erasmus programıyla yine Varşova'da çeşitli müzikal ve mim eğitimlerine katılmışsınız.
Evet.
Bütün bu çok kültürlü ortamın sizin oyunculuğunuza bakış açınızdaki etkilerini biraz konuşalım isterim.
Tabii, tabii. Yani elimden geldiğince kendi şansımı kendim yaratmaya çalıştım. Eee, bu okulların çeşitli burs programlarına başvurarak. Dediğim gibi belki daha fazlasını da yapabilirdim ama hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir benim için. Merak ettim, keşfetmek istedim. En başta da insanlarla tanışmak ve o ülkenin kültüründe belli bir süre yaşamak, eee, zaten başlı başına bir, eee, deneyim oluyor. İnsan da bu şekilde zenginleşiyor bence. Eee, yani kendi açımdan unutamadığım sahne deneyimlerinin olması da cabası zaten. Eee, güvenli alandan çıkıp bambaşka bir ülkenin, eee, şehrinde o yaşamı sürdürebilmek başlı başına bir macera. Yani en basit mesela on iki tane müzikalde Lehçe parçalar seslendirdim, eee, Aleksander Zelwerowicz'te.
Evet.
O dili asla bilmememe rağmen, yani Lehçeyi bilmediğim halde tabii ne seslendirdiğimi bilecek kadar çalışıyordum. Telaffuz için de yardım alıyordum arkadaşlarımdan.
Hı hı. Çok zor, çok zor Lehçenin telaffuzu.
Eee
Benim de naçizane bir beş altı aylık bir Polonya'da yaşamışlığım vardı açıkçası.
<chuckles> Evet.
Yani kelimeye bakıyorum mesela ilk öğrenirken hiç ünlü harf yok.
Tabii, tabii.
Nasıl telaffuz edeceğim ben bunu diyorum yani.
<chuckles>
Tamamen ünsüz yığını kelimeler mesela.
Tabii.
Gerçekten telaffuzu çok zor bir dil bence. O yüzden, e, çok takdir ettim hani müzikalde birden fazla müzikalde Lehçe oyun oynamak.
<chuckles> Sağ olun.
Bravo gerçekten.
Sağ olun ve yani şey, arkadaşlarım gerçekten çok yardım ettiler. Tabii orada maruz kalarak da, eee, gitgide biraz daha hâkim olmaya başladım. Bir sahneyi canlandırmanın olasılıklarını, eee, farklı dillerde de düşünmeye çalışmak, eee, benim için tabii, eee, bambaşka bir egzersiz oldu. Kesinlikle ve şöyle diyebilirim, yani Ekip arkadaşlarımla olan birliğin de tadını çıkarmak hani muazzamdı. İşte mesela Device Theatre'dayken de sadece bir kelimeden bir saatlik bir oyun çıkardık. Eee, şimdi yavaş yavaş tabii bunlar eklendikçe, eee, bakış açısı şekilleniyor. İşte, "A!" diyorsun, bir dakika ben sadece, eee, ben sadece oyunculuk değil ama bir enstrüman da çalabilirim veya bu arkadaşıma yardım edip onun sahnesinin koreografisini de yapabilirim veya onun sahnesinde şarkı söyleyip dans edebilirim veya tekrar yine bir başka bir arkadaşımın hikâyesine yardım edebilir yazarak veya ondan yardım alabilirim.
Hı hı.
O öyleydi. Mesela Lambda'dayken de Shakespeare'in o dünyasına biraz daha girdiğimi hissettim, o büyülü dünyaya. İşte Globe'daki bütün oyunları izledim. Eee, o sezonki arkadaşlarımızla beraber hep böyle sohbetler oldu ve nasıl desem sonuç olarak hepimizin de bir taraftan bir olduğunu hissettim.
Hı hı.
Yani artık, "A, o İngiliz böyledir, o Polonyalı şöyledirden ziyade hayır biz sanat insanıyız. Yani çok ukalaca bir laf etmek istemiyorum.
Evet.
Her gün gelişmeye devam ediyorum muhakkak ama artık öyle bir noktaya varınca kendimi daha cesur hissettim ve bu da tiyatroya olan bakışımı bu şekilde değiştirdi.
Evet.
Yani ben muhakkak hata da yapabilirim ama hata yaptığımda kendimi dışarıdan gözlemlediğim zaman bu hatayı keşfettiğimde de onu çözmek için kendimi eleştirip buna yönelebilirim. Yani nasıl desem bana ke-, kesinlikle bunu öğretti. Yani kendimi o öz eleştiriyi, e, ve o grupla, ekip, ekiple beraber çalışmanın o önemini, o yardımlaşmanın önemini çokça öğretti yani. Zaten sahnede olmak bambaşka bir şey ama bir de işin bu kısmı var kesinlikle.
Evet, çok güzel. Çok şanslısınız. Ne mutlu size bunu deneyimlediğiniz için gerçekten.
Ben çok teşekkür ederim.
Peki gelelim benim de sizi ilk keşfettiğim iki bin yirmi yılına. iki bin yirmi yılında Bilkent Tiyatro Seçmeleri Sahne Okumaları Projesi kapsamında Ayin adlı oyunun okuma performansıyla öylesi zor bir metnin böyle ruhunu aktarabilmeyi başardınız ki dün gibi aklımda benim o ses oyunculuğunuz.
<chuckles> Ha, sağ olun.
Peki sizce okuma tiyatrosu oyuncuyu böyle kısıtlayan, sınırlar çizen bir ortam mı? O deneyimi biraz konuşabiliriz.
Çok teşekkür ederim bu arada bu güzel sözleriniz için. Gerçekten onur duydum.
Çok etkileyiciydi.
Benim Ay.
Ben, ben çok hani dün gibi hatırlıyorum gerçekten. Dedim ki hani ses oyunculuğu böyleyse hani sahnede tamamen görsek neler yaşatırdı acaba bu oyuncu bize dedirtti bana çıkınca inanın.
<chuckles> Ay, sağ olun vallahi. Çok çok teşekkür ederim. Umarım hep güzel olur böyle. Eee, inanın benim de ilk deneyimimdi Ayin. Eee, bir okuma tiyatrosunda yer almak.
Hı hı.
İşte mezunlarımız ve Sayın Jason Hale, e, benden bunu rica ettiğinde ben de çok mutlu olmuştum. Sayın Sinan Pekinton'la, e, canlandırmıştık.
Evet, partneriniz.
Evet. Bir, yani şöyle söyleyebilirim. Tamam, tabii ki, e, bunları biliyorum teknik olarak. Işık yok, dekor yok, kostüm yok. Peki.
Sadece önümüzde tekstimiz var ve okuyoruz ama hayır, işte sadece okumuyoruz. Sahnede olduğum sırada dinleyicilerle beraber aynı dünyaya girdiğimizi hissettim. Hani deneyimimi böyle anlatabilirim size. O yüzden kendimi sınırlandırılmış veya kısıtlanmış hissetmedim. Yani orası da benim için diğer temsillerim kadar gerçek bir dünyaydı. Öyle diyebilirim size, öyle aktarabilirim en fazla. Evet.
Evet, evet ki o, o kadar gerçekti ki geçti bence izleyiciye de, yani yoksa bu hissiyatlar kalmaz aradan üç yıl geçmesine rağmen gerçekten muazzamdı.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Rica ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, peki yine m, Bilkent Laboratuvar Tiyatrosu BİLT bünyesinde Ayşe Emel Mesci'nin rejisiyle sahnelenen Değirmen oyundaki performansınız da gerçekten çok etkileyiciydi. O oyun özelinde hazırlık sürecini biraz konuşalım ama, e, öncesinde de oyuncu seçimi sürecindeki kıstaslar nelerdi? Siz o projeyle, o metinle nasıl buluştunuz?
Hı hı.
Biraz onu da konuşabiliriz.
Tabii. Tekrar teşekkür <laughs> ederim bu arada. Ee, Sayın Jason Hale ve iki bin on yedi mezunu olan kurucularımız sayesinde bu arada artık ben de bir BİLT üyesiyim, ee, ve bu durumdan çok mutluyum. iki bin yirmide mezun olduktan sonra tiyatro sahnesine özlemim giderek artıyordu. Ee, sahnenin egzersizi bence bambaşka çünkü. Tabii ki kamera karşısında, e, çalışmak da bambaşka bir deneyim ve bir egzersiz, bir okul benim için ama e, orayı da çok özlemiştim, tiyatro sahnesini. E, Sayın Ayşe Emel Mesci okuldaki temsillerimizi izlerdi.
Hı hı.
Beni sahne üzerinde tanırdı yani. E, ve bu eserdeki kadın rolü için, e, beni istemiş. Tabii bundan onur duydum. İki gün içinde İstanbul'dan Ankara'ya <laughs> gittim.
<chuckles> Heyecanla.
Geliyorum diye.
<chuckles>
<laughs> E, ve hazırlık sürecine de değinmek gerekirse, e, şimdi bu metinde kadın rolü ötekiyi temsil ediyor. Bizim ele aldığımız biçimde, yani ötekiyi oynadığım için ki dünyanın her yerinde öteki kabul edilen bir kavramdan, e, bahsediyoruz. Yani bunu ete kemiğe büründürmekten. Ayşe Hoca'yla, e, bütün kodlamalarımı değiştirip onu benimsemek ve hikaye anlatıcılığını daha da üstlenerek bu kavramlar arasında debelenmeden su gibi akmaya çalıştım. Hani öyle, e, size anlatabilirim. Tabii ki çok, e, yoğun provalar, çeşitli, e, atölyeler yaptı Ayşe Hoca bizimle. Ve Ayşe Hoca'nın sunduğu bir sürü kıymetli materyal de beni bu konuda geliştirdi. Ayrıca doğayı biraz daha dikkatli izlemek de bana çok yardım etti bu konuda. Çünkü ben her zaman bir sorumluluk alıyoruz ama dediğim gibi BİLT'te bu oyunu da sahneleyeceğim için hem, e, kuruculara olan saygım, yönetmenimiz, rol arkadaşlarım ve yazara olan saygımdan ötürü büyük bir sorumluluk hissettim kendimde. Yani onun yazmış olduğu bir metni, bir eseri temsil edeceğim için sahne üzerinde çok detaylı, e, araştırma yapmam gerekiyordu. Sabahları prova yaptıktan sonra da akşamlarımı genellikle bu öteki kavramı hakkında, e, bir şeyler okuyarak ve izleyerek ve dediğim gibi doğayı birazcık daha takip etmeye çalışarak geçti. Çünkü bu koşturmacanın içinde, e, bırakın doğayı, kendi iç dünyamızı bile unutuyoruz bazen.
Evet, maalesef.
Ve birazcık buna, e, vakit ayırmam gerekiyordu. Böyle oldu yani. Evet, role sürecinde.
Evet, gayet güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, peki İstanbul'da da değindiğiniz gibi oldukça önemli, e, kişileri bünyesinde barındıran yapımlarda rol almak üzerine de konuşalım. E, sizin deneyimlediğiniz bir süreç yıllardır. O doğrultuda keşfedilme yolculuğunuzdaki sizin bireysel çabanızı sormak isterim. Yine mezuniyetten sonra hatta okurken nasıl bir rota oluşturuyorsunuz? Onu da belki bir yol gösterici olarak hani adaylara, mezun adaylarına da belki paylaşabiliriz. Yine geçtiğimiz sezonlarda Gülçin Kültür Şahin sevgili sizin de eski mezunlarınızdan belki tanırsınız.
Hı hı, evet.
Onunla yaptığımız bir söyleşide kendisi böyle sevdiğim oyuncuların menajerleriyle görüşmekle başladım bu sürece demişti. Sizde de benzer bir yolculuk var mıydı? Merak ediyorum.
Yani şöyle, e, okul yıllarımda işte bu atölyelere gittiğim, gezdiğim mesela bu zamanlarda, e, hep kafamda şöyle bir, e, dosya açıktı diyeyim. Yani hep bir soru işareti vardı ya da kamera karşısı bir filmde oynamak. Tabii ki iyi, e, bir hikaye, yazılmış iyi bir hikayenin olduğu bir televizyon projesinde yer almak. Çok ilginç Damla, nasıl yapacağız acaba bunu vesaire. Böyle bir sürü sorular uçuşuyordu tabii ki kafamda ama, e, o sırada önümdekine konsantrasyonumu sağlamaya çalıştım.
<chuckles> Hı hı.
E, ve bunu her zaman istiyordum. E, bunu deneyimlemeyi, e, çok, e, istiyordum. E, bu konu işte dediğim gibi kafamda soru işaretiydi. Nereden nasıl başlanır bilmiyordum ama bu Gülçin Kültür gibi kıymetli mezunlarımızla bağlantıyı biz hiçbir zaman kesmiyoruz.
Hep vardı. Hı hı.
Ve, e, şöyle hissettim, yani tamam, e, onlara sorabilirsin, onların yardımlarını rica edebilirsin. Yani bundan asla gocunmam. E, e, tabii yani onlar bana rehberlik edebilirler.
Tabii ki.
Bu konuda kendimi yalnız hissetmediğimi hissedince <laughs> e, kendimi daha güçlü hissettim ve tamamen tesadüfi olarak, e, Sayın Pınar Televi mezuniyet oyunuma geldi.
Hı hı, hı hı.
E, ve iki bin yirmiden beri beraber çalışıyoruz.
Hımm.
Yani, e, böyle oldu. Gerçekten böyle oldu. Ankara'ya geldi.
Evet, biraz tesadüflerin de etkisi var ama keşfedilme sürecinde.
Öyle. Belki çok diledim, bilmiyorum ama evet, kendisiyle, e, çalışmaya devam ediyorum hala.
Ve beraber bu d- kamera karşısındaki süreçte beraber, eee, yol alıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Ama oradaki zaten oyundaki performansınızdaki hani bireysel çabanız sivrilmiş ki hani gözle görülür olmuş ki o, o teklif size gelmiş bir yerde. Hani o her yerde o aslında hani bireysel çabanın da katkısını görüyoruz. Hani ön hazırlığında, sürecinde her nasılsa bir şekilde fark edilmek uğruna.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Sağ olun. Yani, tabii, işte, bu demin saydığım gibi, yani, o zaman da, eee, Jason, eee, bizi yönetiyordu ve, işte, belli bir sorumluluk oluyor sonuçta. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım hep arkadaşlarımla beraber.
Evet ki olmuş. <chuckles> Evet.
<chuckles> Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eee, pe- peki buradan böyle biraz farklı bir kavrama geçelim. Genel oyunculuk kavramı üzerinden. Sizce oyunculuğun bir nihai hedefi var mıdır? Yani pek çok kişi için bu işte yönetmenlik ve veya yazarlık olabilir. Sizin nedir hayalini kurduğunuz böyle bir nokta ya da nihai hedef?
Eee, kesinlikle nihai bir hedefinin olduğunu düşünüyorum. O da üretmektir bence. Eee, benim hayalini kurduğum nokta da üretmeye her zaman devam edebilmek olmak. Çünkü, eee, bir öncekinden daha farklı, daha başka, daha sade ne yapabilirim sorusunu dürüstlükle gerçekleştirmeyi her zaman istiyorum. Hani, tiyatro iyidir, iyileştirir denir ya, eee, peki ben şimdi nasıl daha iyi gelebilirim beni izleyen ve benimle beraber rol alan kişilere? Yani bu soruları çeşitlendirmek kesinlikle hedeflerimden biri. Bu arada <chuckles> yazarlık ve yönetmenlik bu üretimin başka ve çok kıymetli kolları, alanları kesinlikle. Ama henüz, eee, cüret edeceğim bir konumda değilim. Eee, umarım ileride o donanıma da sahip olurum. Ya, böyle böyle Evet.
Neden olmasın?
<chuckles>
Neden olmasın? Ben, ben eminim o anlamda güzel ürünler çıkacağına. Daim olsun dileyelim.
İnşallah.
Sizin de böyle ürettikleriniz, e, kendi sınırlarınızı aştığınız güzel, e, rolleriniz. E, biz de şahit olabilelim, izleyebilelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Peki son olarak, hiç bitsin istemiyorum söyleşi ama son bir soru noktalayabiliriz.
<chuckles> Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bizim yayın adımız da olan dördüncü duvar kavramına sizin bakış açınız nedir diye sorarım. Bu şekilde bitirebiliriz.
Hı hı. Tabii ki. Emm, dördüncü duvarın ortadan kalktığı an, eee, bir hikâyeyi anlatmaktan ziyade paylaşmanın deneyimini yaşadım ben bu yıl. Eee
Hı hı.
çok enteresan bir deneyimdi benim için bu, eee, ve çok da değerli. Ama, emm, yani, bu tabii ki bu soruyu sadece bir tiyatro eserinin temsil ediliş biçiminden ele almak istemiyorum açıkçası. Bu çok güzel, yani diğer sorular gibi bu da çok Güzel bir soru bence.
Teşekkür ederim.
Bazen yaşam içinde de duvarımızı, bu dördüncü duvarımızı kaldırdığımızda daha etkin bireyler olabileceğimizi düşünüyorum. Böyle cevap verebilirim.
Doğru.
Evet.
Çok doğru. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız bu yoğunluğunuzun arasında gerçekten.
Ay estağfurullah. Ay, ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli oldu bence. Ee, dinleyicisi de bol olsun dileyelim.
Çok te Selma Hanım, bu arada ben de, e, en son bir şey söylemek, e, istiyorum lütfen.
Buyurun lütfen.
Okul yıllarımdan beri her zaman hayalimdi sizinle bu söyleşiyi yapmak. Çok teşekkür ederim.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Gerçekten öyle.
Ben de onur oldum gerçekten. Ne güzel ki buluştuk böyle güzel oyunlar sayesinde bir araya gelebildik.
Evet. Evet, aynen öyle.
<chuckles> Daim olsun diyelim böyle güzel işleriniz. Biz de şahitlik edelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.